Uşak Barosu Galatasaray'ın yirmi üçüncü şampiyonluğunu coşkuyla kutladı. Futbolsever avukatlar hukuk camiasının yanı sıra taraftarlık duygularını da bir araya getirerek büyük bir sevinç yaşadı. Baro Başkanı ve avukatlar tarafından düzenlenen kutlamada Galatasaray'ın zaferini temsil eden atkılar, bayraklar ve şampiyonluk pastası ile birlikte coşkulu bir kutlama yaptılar. Uşak Barosu Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutlayarak hem hukuk camiasının birliğini ve dayanışmasını gösterdi hem de futbolsever avukatların taraftarlık duygularını ortaya koydu.
Değerli meslektaşlarım, sevgili futbol severler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye Ligi şampiyonluğu yarışında bize eşlik eden Büyük Fenerbahçelileri, Büyük Galatasaraylı, Beşiktaşları öncelikle bizim bu yolumuzda eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Rakibiniz, rakibiniz ne kadar güçlü ise siz o kadar büyüksünüz. Dolayısıyla bu şampiyonada katkı veren bütün lig takımlarını içtenlikle tebrik ediyorum. Ama bu ülkenin en büyüğü Galatasaray.
Organizasyona katılan baro başkanı ve avukatlar Uğur T V mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini anlattı.
Her zaman, her yıl yaşadığımız, baroda da bunu taçlandırdığımız bir eğlence. Çok mutluyuz. En büyük Galatasaray diyorum. Herkesi bu camiye davet ediyorum.
Ya çok mutluyuz. Ee, şampiyon olmak ciddi anlamda bir gurur. Ama asıl hedefimiz Avrupa'da başarılı olmak. İnşallah bütün Türkiye eskiden olduğu gibi tekrar sokakları dökecek Galatasaray. Bütün umudumuz o. Ee, herkese hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Böyle bir organizasyonu gerçekleştiren organizasyon komitesine teşekkür ediyorum ben de. Özellikle bu ortamı sağlayan Uşak Barosu'na, değerli üyelerine de çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray. Tabii ki şampiyon Galatasaray. Bu mutluluğu birlikte yaşadık. Arkadaşlarımızla paylaştık. Memnun olduk. Güzel bir gündü. Çok güzel bir gündü. Baromuza renk kattıkları için özellikle bu katılımcı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Her takımdan olan baro üyesi arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum katılım için.
Baromuzda yıllardır geleneksel hale gelmiş Galatasaray'ın şampiyonluk pastası kutlaması için tüm arkadaşlarımızın e, teşekkür ediyoruz. Bize bu e, gururu yaşatan Galatasaray'ımıza da çok teşekkür ediyoruz. Duyguluyuz, mutluyuz, gururluyuz.
Vallahi şereftir seni sevmek şanlı Galatasaray diyorum. Biz bu sevinçlere, biz bu şampiyonluk kutlamalarına çok alışkınız. Biz öyle Türkiye Kupası'nı kazandığımız zaman sokaklara dökülmüyoruz. Yani e, Kıymetli Üstadım Çetin abim de söylediği gibi baromuzun gelenekselleşmiş şampiyonluk kutlamalarına sizler de hoş geldiniz. Biz de e, layıkıyla şanlı Galatasaray'ın şanına yakışır şekilde bu kutlamayı gerçekleştirdik. Hedef yirmi dört diyorum. Icardi bizimle kal diyorum.
Şampiyon takımın şampiyon taraftarı, şampiyon avukatlar burada. Ben diğer meslektaşlarımıza da teşekkür ediyoruz bize bu ortama sağladıkları için, anlayışları için. Türkiye'nin en büyüğü Galatasaray. Şampiyon Galatasaray.